Merhaba sevgili arkadaşlar, Sosyal Bilgiler dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde beşinci ünite, yani ekonomi ve sosyal hayat ünitesinden üç yeni konuyla karşınızda olacağız. İlk konumuzun adı meslek edindiren kuruluşlar, hemen ardından yeni meslekler ve son konumuz, bu dersimizin son konusu dijital dünya gelecek. Evet, ilk konumuz meslek edindiren kuruluşlar değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz nitelikli eleman, iyi yetişmiş eleman tarih boyunca devletler için çok önemli ola gelmiştir. Ve bunun bilincinde olan devletler de iyi yetişmiş insanlardan oluşan bir toplum elde etmek için çok büyük çabalar harcamışlardır. Ve Türk İslam devletleri de nitelikli eleman dediğimiz bu eğitimli, iyi yetiştirilmiş insanları, insanlardan oluşan bir toplum oluşturabilmek için çok ciddi çabalar içerisine girmişler. İşte biz bugünkü dersimizin ilk konusunda bu e, iyi insan, iyi yetişmiş insan yetiştiren, eğitim veren kurumların neler olduğuna şöyle bir genel olarak bakacağız değerli arkadaşlar. Burada üç resim görüyoruz. Birincisinde Ahi Teşkilatı, hemen altında Enderun ve hemen yanında da medreseye ait olan üç tane resim çıkıyor karşımıza. Şimdi bakalım bunlar nelermiş, ne anlama geliyorlarmış. Sevgili arkadaşlar, Ahi Teşkilatı Anadolu Selçuklu Devleti zamanında kurulmuş olan bir yapıdır, bir oluşumdur değerli arkadaşlar. Aslında ilk olarak kurulma amacı Müslüman Türk esnaf arasında dayanışmayı sağlamaktı. Usta çırak ilişkisine dayalı ve çok farklı, çok çeşitli meslek gruplarına dair, ait yeni ustalar yetiştirilmesi amaçlanıyordu Ahi Teşkilatı'nda. Mesela örnek verecek olursak bir demirci yanında yetiştirdiği, işte yanına aldığı çırağı işte kalfalığa, kalfalıktan ustalığa terfi edilmesi hep bu ahilik teşkilatının e, sistematiği içerisinde gerçekleştiriliyordu. Beraberinde usta olmuş olan kişinin kendine yeni bir dükkan açması, e, o dükkanın kurulması için gerekli olan masrafın karşılanması, bunların hepsi Ahi Teşkilatı'nın desteğiyle gerçekleştirilen işlerdi.
Veya bir dükkanın işte ustanın dükkanına zarar geldi. İşte yandı ya da işte yağmurdan, selden zarar gördü. O zaman yine ahilik teşkilatı burada devreye giriyor ve ustanın dükkanının e, tamir edilmesine hepsi birden maddi manevi destek sağlıyorlar. Osmanlılar'da yine bu ahilik teşkilatının lonca adıyla devam ettiğini görüyoruz ve burada gayrimüslim esnaf da üyeliğe dahil ediliyor. Selçuklularda sadece Türk, Müslüman Türk esnaf varken Osmanlılardakinde gayrimüslim esnafın da lonca dayanışması içerisine girdiğini görüyoruz değerli arkadaşlar. Yine bu ahi teşkilatının farklı alanlarda da çok önemli roller üstlendiğini görüyoruz. Türklerin, Anadolu'nun daha doğrusu çocuklar Türkleşmesi sürecinde ahilik teşkilatı Türkler arasında, bölge insanları arasında dayanışmayı, birlik ve beraberliği pekiştiren bir unsur ola gelmiş. Esnaf arasında dayanışmayı ve yardımlaşmayı sağlamış, kaliteli ürünlerin üretilmesini sağlamış, ürünlerin bir denetim mekanizmasına sokulabiliyor olmasını sağlamış, usta çırak ilişkisi içerisinde zanaatkarlar yetiştirilmesini sağlamış, milli manevi değerlere bağlı ahlaklı insanlar yetiştirilmesini sağlamış. Çok iyi bildiğimiz bir hikaye var. Duymuşsunuzdur siz de. Bu pabucunu dama atmak atasözünün deyim mi olur? Pabucu dama atılmak deyim olur herhalde. Onun e, hikayesi işte bir e, esnaftan ayakkabı satın alıyor. E, ayakkabı kusurlu çıkıyor, deforme oluyor hemen. Geri götürüldüğünde usta ayakkabıyla ilgilenmiyor. Diyor ki sen yanlış kullanmışsındır, ondan olmuştur bu diyor. Bu sefer ayakkabıyı alan kişi ahi ocağına gidiyor. Ahilik derneğine şikayet ediyor ustayı. Diyor ki biz bu ustadan ayakkabı aldık. Ayakkabısı yırtıldı hemen, hemen zarar gördü. O zaman ahi ocağı o alıp o ayakkabıyı ayakkabıcı, ayakkabıcının dükkanının damına koyuyorlar. Yani çatısına koyuyorlar. E tabi bugünkü gibi böyle on katlı, yirmi katlı apartmanlar, binalar yok. Küçücük bir dükkan ve yoldan gelip geçen damında bir ayakkabı olduğunu görüyor o ayakkabıcının. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu ayakkabıcının yaptığı mallar kusurlu oluyor demek. E sizce bir daha bu böyle bir olayın akabinde o ayakkabıcı kötü mal üretir mi? Ya da diğer ayakkabıcılar böyle bir şeyi yaşamayı göze alabilirler mi? Almazlar. O yüzden daha sağlam mal yapmaya, tüketicinin çıkarlarını hepsinin her şeyin önünde tutmaya önem veriyorlar.
Evet, bir başka yine nitelikli eleman yetiştiren kurumlara örnek verebileceğimiz medreseler var. Ee, lise ve üniversite boyutunda eğitim kurumları değerli arkadaşlar medreseler. Burada eğitim veren kişilere müderris deniyor, eğitim gören kişilere softa deniyor ve medreselerde dini eğitimler, dini ilimler yanında, yani kelam, hadis, fıkıh gibi dini ilimlerin yanında pozitif bilimler dediğimiz matematik, fizik, geometri, tıp gibi eğitim dalları da, bilim dalları da öğretiliyor değerli arkadaşlar. Buradan mezun olan kişiler yine medreselerde eğitim veren müderris ya da o dönemin kanun adamı diyeceğimiz hukuk işlerine bakan kadı olarak görev yapmaya başlıyorlar. Hemen bir başka eleman yetiştiren, nitelikli eleman yetiştiren kurum Enderun. Devlet adamı yetiştirmek için Osmanlı Sarayı'nda açılan okuldur değerli arkadaşlar. Fatih zamanından itibaren çok sistemli bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Ama bu Enderunlar on dokuzuncu yüzyıldan itibaren, yani bin sekiz yüzlü yıllarda Osmanlı Devleti'nin Avrupa'yı artık ciddi ciddi örnek almaya başladığı dönemlerden itibaren yerini Batı tarzı okullara bırakmıştır değerli arkadaşlar. Geliyoruz biraz da günümüzden bahsedelim. Günümüzdeki eğitim kurumlarından bahsedelim. Yine nitelikli eleman yetiştiren kurumlar halk eğitim merkezleri, meslek liseleri, belediyelere, belediyelerde açılan mesleki eğitim merkezleri, meslek odaları tarafından açılan meslek edindirme kurslarını bunlara örnek olarak verebiliriz değerli arkadaşlar. Buralardan yetiştirilen kişiler meslek sahibi bireyler olarak kendini geliştirmiş, belli bir terbiye ve prensip içerisinde eğitim almış bireyler olarak günlük hayata, üretime dahil oluyorlar. Evet, geliyoruz şimdi. Tamam, eğitimimizi aldık. Bir meslek sahibi olduk artık. Peki, bizler, yani sizler, yolun başındaki arkadaşlar, henüz daha eğitiminizin çok başındasınız. Peki, mesleğinizi seçerken nelere önem vermelisiniz? Aileler genelde derler ki büyükleriniz vardır, kesin diyen vardır size bunu ailenizde. İşte sen doktor ol da benim işte romatizmalarım çok, bacaklarım çok ağrıyor, benim romatizmama tedavi bulursun. İşte sen mühendis ol da inşaat mühendisi bize yeni bir ev yaparsın gibi, ama genelde doktor ister değil mi? Ee, büyük anneler, büyük babalar yönlendirirler çocukları ama peki siz gerçekten doktor olmak ister misiniz? Bunu yapabilir misiniz? Sadece işte büyük annenizin bu yönlendirmesi sizin mesleğinizi tercih etmeniz konusunda gerçekten önemli bir e, tercih sebebi midir? Bunların hepsini değerlendirmek gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, Doktor olmanız çok güzel, doktorluk muhteşem, kutsal bir meslek. Ama mesleğinizi seçmeden önce siz bunun kendi kişiliğinize, kendi fiziksel özelliklerinize uygun bir meslek olup olmadığına bakmalısınız. Nasıl eğitim alındığını, kaç yıllık bir eğitimden sonra bu mesleğe sahip olabileceğimizi, üniversiteyi bitirir bitirmez iş bulup bulamayacağımızı, İş piyasasında bu meslekten doğacak yeni mezunlara ihtiyaç olup olmadığını, gelecekte bu işi biz mi yapacağız yoksa bizim yerimize bu işi yapacak bilgisayarlar, robotlar mı olacağını bizim önceden araştırmamız gerekiyor. Bizim bu meslekten beklentimiz, bu bizi karşılayacak mı bizim beklentilerimizi seçtiğimiz meslek? Maddi olarak elimize geçecek olan para bizim için yeterli olup olmayacağını düşünmemiz gerekiyor. Bu mesleğin olumlu ya da olumsuz yönlerini bilmemiz gerekiyor, bulmamız gerekiyor. Ve bunun neticesinde kendi mesleğimizi kendi tercih, istek ve beğenilerimize göre belirlememiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Ailemiz, çevremiz, akrabalarımız, öğretmenlerimiz belki bize bir meslek konusunda ısrarcı olabilirler. Bizim o yöne, yöne kanalize olmamızı istiyor olabilirler ama o işi ömrü boyunca yapacak olan kişi sizsiniz. O yüzden kendiniz bunu yapıp yapamayacağınızı en iyi bilen kişisiniz. Bu sizin tercihiniz değerli arkadaşlar. Peki bilinen mesleklerden mi hep seçeceğiz? Hep doktor, mühendis, öğretmen, hemşire, hep bunlar mı olmalı? Yok arkadaşlar, artık günümüzde o kadar farklı, o kadar değişik meslekler çıktı ki geleceğin meslekleri bunlar. Tıp mühendisi, havacılık ve uzay mühendisi, sanal gerçeklik tasarımcısı, akıllı bina teknisyeni, mobil uygulama geliştiricisi, üç D baskı teknisyeni, iklim mühendisi, yazılım mühendisi, sentetik biyoloji mühendisi, insan D N A programcısı, veri analisti, sosyal medya uzmanlığı. Çocuklar bunlar gerçekten ileriki dönemleri, son bizden sonraki dönemleri planlayan meslekler olacak.
İşte o yüzden sizler de hangi mesleği yapacağınıza karar vermeden önce şöyle okuduğumuz zaman bile bizi heyecanlandıran geleceğin mesleklerine şöyle bir göz atın. Bunların arasında sizin ilgi, beklenti ve e, çıkarlarınıza uygun olan, ben bunu çok iyi yaparım, çok severek yaparım diyebileceğiniz mesleklerin çıkarımını yapın ve onları kendiniz için düşünün derim ben değerli arkadaşlar. Evet, şimdi dijital dünyadan bahsedeceğiz. Dijital dünya hepimizin artık parmaklarının ucunda değil mi? Artık akıllı telefonlar, bilgisayarlar, teknolojinin her boyutu, yani iş yerinden bile bulaşık makinesini çalıştırabileceğimiz dönemler yaşıyoruz. Çok acayip. Ee, burada da ilk tekerlekten günümüzde üretilen tekerleğe değişim vermişiz. Bakın burada görüyorsunuz değil mi? Çok acayip. İlk tekerlek işte taştan, sonrası ahşap, sonra işte ortada çarklar yapılmış, bir mili var. Sonra üzeri işte kauçukla kaplanmış. Daha sonra tamamen bugünkü arabalarımızda kullandığımız daha güvenli tekerleklere geçiş yapılmış ve sürekli ürünün kalitesi artıyor. Peki insanlık ürünlerde kaliteyi ve üretim hızını nasıl geliştirdi? İşte burada karşımıza çıkan şey sanayi devrimi. İlk olarak Endüstri bir sıfır. Burada sanayi devrimini görüyoruz. Su ve buhar gücü kullanılarak mekanik üretim sistemleri ortaya çıktı. İşte bu bin sekiz yüzlü yılların başında İngiltere'de meydana gelen sanayi devriminden bahsediyor. Burada makinelerin artık üretime katılmasıyla insanların, insan gücünün yerini kısmen makineler alıyor. Demiryolu ağları gelişiyor. Bu endüstrinin birinci kısmında, endüstri devriminin birinci kısmında işte bu var. bin sekiz yüzlü yıllarda yaşanan sanayi inkılabı. Su ve buhar gücüyle çalışan mekanik üretim tesislerinin hayatımıza girişi. İkinci aşamaya bakıyoruz. Yine ucuz çelik üretim yöntemi yaygınlaştı. Çelik bütün endüstriyel makinelerin üretiminde kullanılan malzeme. Fabrika ve kentlerin elektrik kullanımı seri üretimi başlattı. Artık gece gündüz farkı yok, her zaman her yer aydınlık. <clears throat> Bilim insanlarının fizik ve kimya alanında yaptığı büyük buluşlar teknolojiye aktarıldı. İş bölümüne dayalı elektrik enerjisiyle seri üretimin devreye girişi burada sanayi devriminin ikinci bölümünde üretimin hızını daha da arttırdı.
Üçüncü sanayi devrimi, elektroniğin kullanımı, bilgi teknolojilerinin gelişmesiyle üretim daha da otomatikleşti. Üç boyutlu yazıcılar artık geldi ve bir tuşla büyük üretimler gerçekleşmeye başladı. Cayır cayır üretim yapan devasa makineler. Mavi yakalı ihtiyacı azalmaya başladı. Mavi yakalı kim? Fabrika işçileri. Fabrika işçilerinin duyulan ihtiyaç azalmaya başladı. Onun yerini kim aldı? Makineler. Daha çok makine. Üretilen yeni nesil robotlar üretimde verimliliği arttırdı ve ilk mikro bilgisayarlar bu dönemde, yani yirminci yüzyılın sonlarında yaşanan üçüncü sanayi devriminde ortaya çıktı. Ve <clears throat> günümüz dördüncü sanayi devrimi. Artık robotlar tamamen ne yakın artık üretimi devralıyor. Yapay zekanın gelişimi son derece hızlı bir şekilde artıyor. Üç boyutlu yazıcılarla üretimin fabrikalardan evlere inmesi, artık bu sürecin içerisindeyiz biz de. Üç boyutlu yazıcılardan geçen derslerimizde bahsetmiştik. Üç boyutlu yazıcıyla insan istediği herhangi bir şeyin üretimini, mesela kaybolan oyuncağımızın parçası ya da işte Legomuzun parçası, onu bilgisayarda bularak üç boyutlu yazıcının tek tuşuna basarak evde üretilmesini sağlayabiliyoruz. Hani bu biraz daha hobi alanında bir üretim ama yakın zamanlarda evde de üç boyutlu yazıcılarla herhangi bir iş yerine, fabrikaya gitmeden kendi üretimimizi kendimiz yapabiliyor olacağız. Devasa miktardaki bilgi yığınının veri analizleriyle ayıklanıp değerlendirilmesi, bunlar da tabii bizim ürettiğimiz bilgisayarlar sayesinde olabilecek olan yeni gelişmeler. Siber fiziksel sistemlere dayalı üretimin devreye girişi işte günümüzün dördüncü sanayi devriminin en önemli ipuçları. Bizler de bu sanayi devriminin içerisinde en iyi şekilde yer almalıyız değerli arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Endüstrinin, sanayinin böyle çok hızlı şekilde arttığı, devam ettiği dönemde biz Türk gençlerinin de bu üretimin içerisinde çok büyük oranda katkı sağlayarak, büyük devasa buluşlara imza atarak bulunmasını istiyoruz. Sizler de şimdi bir düşünün bakalım neler yapılabilir, hangi meslek seçilebilir, hangi mesleği seçerek biz de dünyaya ve ülkemize katkı sağlayan gençlerden oluruz diye. Bir sonraki derste görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.